İrmik helvası. Şimdi irmik helvası için malzemeler burada Necip amca.
İnşallah. Burada amcam. Evet.
Nelerimiz var?
Burada efendim tereyağımız var, sütümüz var, balımız var, çam fıstığımız var, künar diyoruz. İrmik var, bol irmik var, e, mısır özü yağımız var, şekerimiz var, suyumuz var.
Bol irmiğimiz var. Oldukça yelpaze geniş. <laughs> İrmik tatlımız da
Elhamdülillah. Yelpaze genişledikçe de tadı lezzeti artıyor.
daha güzel oluyor.
Evet.
Şimdi bakır bir kazanımız var.
Bakır kazan, çam, çınar ağacından karıştırıcı kürek.
O önemli midir?
Bu çok önemli. Onun lezzet veren bu ikisi.
Çınar ağacı olmaz da çam olsa ne olur?
Olmaz. Çatlar kırılır.
Mısır özü yağımız ee, ocakta kızdı.
Kızdı.
Şimdi ilk önce neyi ilave etmemiz lazım Necip amca?
Bunun içerisine tereyağını, tereyağını ilave edeceğiz efendim.
Buyurun efendim. Yardımcı olayım.
Davutçum. Durdur makineyi Davut.
Makineyi önce durduruyoruz.
Durduruyoruz.
Ardından yetmezmiş gibi en hasından tereyağı ekliyoruz.
Evet, en hasından efendim.
O da eriyecek.
Eriyecek.
Bundan sonra neler gidecek içine?
Evet. Efendim bu şimdi tereyağı tam eridiğinde, irmiği içine attığımızda kabul ediyorum dediği an irmiklere koyacağız.
Söylüyor mu?
Söyler. Bunun dili de var.
Nasıl mesela? Ne?
Bakır tencereler bunu söyler.
Anlaşılıyor yani.
Anlaşılır.
Şimdi eriyecek, ardından irmiğimizi göndereceğiz. Peki diğer malzeme ne zaman? O da az sonra. Yetti mi Necip amcam?
Bu on beş dakika sonra bunu koyacağız. Onu bir alacak, alışacak.
Ha, bekliyoruz. Ha, yavaş yavaş bekleyeceğiz.
Evet.
on beş dakika sonra diğerini ilave edeceğiz. Sonra ne olacak peki Necip amca?
Sonra e, bunun e, olma derecesine geldiği zaman diyecek ki ben piştim, benim sütümü ver, e, fıstığımı ver, çam fıstığımı, balımı ver diyecek.
Piştim.
Onu verdikten sonra onunla karışırken biraz sonra diyecek ki ben artık ağdamı istiyorum. Ağda zaten kaynıyor orada.
Şurubu kaynıyor.
Şurup kaynıyor. Onun şurubu vereceğiz. Şurupla beraber beş dakika bir kaynayacak.
İçecek onu.
Onu içecek. Biz onu demlemeye vereceğiz. Ondan sonra servisi sunacağız.
Dondurma da olur mu yanında?
İşte oturduktan sonra neler olacak neler.
<laughs> Tamam. Necip amcamıza çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
İşlemleri izliyoruz. Ardından Menderes ustamızla Şam tatlısı var.